Evet, herkese selamlar. Bir Epic gününden selam olsun herkese. Şimdi biliyorsunuz Epic her gün bir oyun vermeye başladı ayın 15'inden beri. Diyeceksiniz lan 15'inden beri 7 gün oldu, neredesin? Öncelikle biz burada oyun ayırmadan hepsini inceliyoruz biliyorsunuz. Buradaki oyunlardan da bazı oyunların videolarını hazırladım. Fakat şöyle bir şey yapma kararı aldım. Şimdi biz bugün inceleyeceğiz LEGO Fallout'ları. 22-23'ün oyunları yani. Geriye dönükte de istediğiniz oyunlar varsa bunlarla da ilgili lütfen mesajlara yazmanızı isteyeceğim. Şimdi bunlardan şöyle bakalım. İsterseniz bir listeye bakalım. Listede neler vardı bir hatırlayalım. Böyle ben size listeyi açayım. Tıt tıt tıt. Evet. Game Guard'dan aldığımız listeyle Balance TD'yi zaten inceledik biliyorsunuz. Bunu oynadık burada. Horizon Chase Turbo bir araba yarışı. Bilemiyorum. Yani bilemiyorum. Costume Quest'i bilmiyorum. Stable bir uçaklı bir böyle bir güzel bir oyuna benziyor. Ben burada Wolfenstein'ı mutlaka size açacağım. Fallout'ları bugün inceleyeceğiz zaten. Ve Lego'nun oyununu da bugün bakacağız. Geri kalan arkada kalan oyunları da yani bu ay bitmeden gelecek videoları tek tek. Yani günlerini sektirmemdeki neden benim hatam birazcık. Çünkü Epic'le, yani Epic daha doğrusu şöyle bir bilgi gelmişti bize önce. 10 hafta 7 gün boyunca çok baba 7 oyun vereceğini söylemişti. Hatta ben de onu duyuracaktım ama tam kesin bilgi olmadığı için de burada çok şey yapmak istemedik. <clears throat> Şimdi bunun üzerine meğerse Epic arkamızdan iş çevirmiş. <laughs> Ve başlamış Balons'tan sonra her gün bir oyun vermeye. Biz tabii onu her gün girip Epic'e tek tek bakmıyoruz ama oyunları açtığımız için, bir de oyun haberlerini de takip ettiğimiz için orada gördüm. Fakat işte verdiği oyunların yani reaksiyonu pek olmadığı için de yani dedim ki yani geçsin, biz bunu yakalayalım oyunları. Ona göre videolarını hazırlar. Sizlerle de paylaşırız efendim. Şimdi bugün Epic'in verdiği 22 Aralık'ın 21 Aralık'ın Legos'una bakacağız. Sonrasında tarih ve gün olarak geri kalan da ya zaten başta böyle şey eğrisi böyle başlıyor Epic'in. Fallout'larla geldi. İşte 24 Aralık'ın oyunu daha bomba olacak falan. Ona doğru zaten <clears throat> patlata patlata gider. Şimdi gelelim Lego oyunumuza. Mağaza.
Evet, Lego Builder Journey diye bir oyun. Bu oyunun fiyatı 33 TL. Ama oyunu Lego seviyorsanız sizin ilginizi çekeceğini, ama çekmiyorsanız da sevmiyorsanız da ne olup biteceğini bilmiyorum. Bakalım Lego bize ne verecek, ne yapacak? Dediğim gibi hatası bende oyunlarla ilgili ama ben bu hatamı size en kısa sürede diğer oyunları da paylaşarak tarih tarih yapacağım, gidereceğim, merak etmeyin efendim. Bundan sonra da zaten her akşam bu saatlerde videolarınız sizinle birlikte olacak. Aynı zamanda şey de var biliyorsunuz, söyleyeyim ya. Prime'ın da son oyunu kaldı. Onu da inceleyeceğiz. Prime'ı da bitti. Ne oluyor acaba Lego yani bu kadar zor açılamaz. Yani. Burada Lego benim hassas yönüm. Lego <laughs> Instagram'dan takip ederseniz Lego ile ilgili olan ayrı bölümü de görürsünüz efendim. Lego, bayılırım Lego'ya ya. Takalım abi Lego'muzu. Bu nasıl dönüyor? Nasıl dönüyor peki? Nereye tıklayayım? Ha, üstüne tık. <clears throat> Ama doğaçlama gidiyorum tümüyle hiç. He.
Çok sessiz oldu değil mi bu video? Ama hiçbir şey yaptırmadı ki. Yani böyle direkt olaya girdi yani, ben ne yapayım oyun? Ya tamam, öğreticiyse öğreticiyi geç diyeceğim. Kapat şunu. Yani ne oluyor şu an, oyun başladı mı yani? Seviye seçin desek. Devam et diyelim. <clears throat> Ben aslanım. Çoktandır anladım. Senin gözün dışarıda. Çık dayı çık. <laughs> Ne yapıyor? Aa, mezun oldum diyor bak. Ya bunlar böyle macerana sokayım demezler mi? Lego derler. Ben buraya tırmanırım reis. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Şimdi bunları sökebiliyor muyum? Sökemiyorum. Peki. Sen buraya gel. Dur dur dur.
Bir geri gel. Sen de bir çıkar. Parçayı al. Dur şimdi çözeceğiz. Lan. <laughs> Kontrik ya. Tut şunu. Zıplar mıyız? Adam ya. Adam her yere zıplar. Senin yapacağın iş bu kadar olur. Legolar düştü. Kır kır anasını sik ortalığın. E biz nasıl geleceğiz? Gelmeyek mi kardeş? İşte senin taktığın Lego parçası kadar bizim taktığımız Lego vardır. Kurgumuz hazır. Buraya atlayamazsın. Gel. Dur oraya. Ay senin. Bu tarafa git, bu tarafa. Heh. Allah kahretsin. Heh. Atla. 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 Bak. Bak. Hı hı. Tamam. O benim hatam. O benim eşekliğim. Ya gelemez sandıydın değil mi? Yürü. Eşşoğlu eşek. Tamam durduralım. Bu böyle parçaları kullandırarak bize böyle bir şeyler yaptıracak. Ama işte Lego seviyorsanız buyurun efendim. Ne yapayım yani? Kardeş. Ben bunları takmayınca sen onları yapmıyor musun dayı? Bank yaptı.
Ateş yaptık. Allah kahretsin. <laughs> Tamam. Peki Lego'cum. Tam bir journey oldun. Yani boş zamanlarınızda belki oturup bir şeyler uyuyor bizimki de. Allah kahretsin. Ateş söndürdük. Hadi bak. Ateş söndürdüm. Söndür. Ha bitti. Başlangıcı yeni bitti daha oyun anasını satayım. Yani herhalde öyle olduğunu umut ediyorum. Oyuna başlıyoruz diyeceğim ama oyun böyle bir oyun işte abi. Yani işte bazı şeyleri kullanarak dur dur dur. Pause. Bir de yaratıcı moda bakmak istiyorum. Yaratıcı modda neler varmış? Allah. Bu yaratıcı modda herhalde kendimiz şeyler yapıyoruz. Böyle. Ha, böyle parçalar çıkıyor. Ben burada istediğim bir şey varsa alıp bunu da lapçık lapçık takabiliriz. Evet, hafızanıza buradan da aydınlatmalarını değiştirebiliriz. Ya da ortamı değiştirebiliriz falan filan. Tamam, ben razıyım. Sadece Lego olduğu için bile yeter. Evet efendim, Lego'nun çok oyunu var ama bu aralarındaki en sakin, en dingin olan oyunuydu. Epic ayın 22'sinde Lego Builders Journey'e verdi. 33 liralık bir oyun. Şimdi Fallout üçlemesine bakacağız efendim. Her biri için bir video olmaz. Tek tek değil. Üçünü birlikte bakarız belki, bilmiyorum. Bugün bir de Game Pass'ten, bir de Epic'ten, özür dilerim, Amazon'dan bir oyunumuz daha olacak. Bugün çok video olacak ya. Bundan sonra her gün bir video gelecek böyle. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.